Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte OSM 0'dan kariyer serimizin 8. bölümüyle karşınızdayım. Bugün hatırlayacak olursanız büyük maç Liverpool'la oynuyoruz ve oyunda bir sıkıntı çıktı. Hemen geliyorum. Tamamdır arkadaşlar. Geri yani oldu. Hatırlayacak olsanız en son Liverpool'la oynayacaktık ve şimdi hemen maça geçmek istiyorum uzatmadan. Çünkü bu videoyu biraz geç saatte çekiyorum. Hemen çekelim. Hadi bakalım. Oğuzhan Doyuk. Arkadaşlar bu maçı yenmemiz lazım. Çünkü Liverpool şu an ligde birinci. Yenemezsek de başımız sağ olsun. <laughs> Hemen geçelim. Hop 4x aman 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 aman. Fekir'le başladık. Felix Fekir. Rodrigo ne düşünüyordu acaba? İşte kırım. Abi. Yapma. Yedik mi? Çok kötü oldu ya. Vallahi şu an videoya ne güzel girdim. Şimdi acayip moralim düştü. Kesin yenileceğiz ya. Kesin atacak ya. Kırmızı kart çok etkiliyor. Abi de rakip Liverpool'sa inanılır gibi değil. Direkten dönmüşse zaten. Abi tek kale oynamaya başladı. Görüyorsunuz. Kırmızı kart kesin yedik. Kırmızı kart görmeden önce ilk iki hata gördünüz galiba arkadaşlar. İlk iki atakta direkt biz yaptık. İyi gidiyorduk. Ah, sürekli onlar oynayacak şimdi. Kesin atacaklar. Yani tek kale oynayan bir takım illa atıyor. Rakibin tek hatası bana kalırsa şey oldu. Adam markajı oynuyor. O sıkıntı oldu. Salah geliyor sürekli. Abi o da bir kırmızı görür mü ya? Agresif oynuyor. İyi sarı görmeye başladı. Ben çok agresif yaptım. Bir risk alayım dedim. Sıkıntı oldu. Diego Carlos. Yiyeceğiz ya belli abi. Adam tek kale oynuyor ya. İmkansız. İlla yiyeceğiz. Böyle biterse benim için iyi. Çünkü ben kırmızı gördüm şu an. Direklerin efendisi diyor Firmino için. İlk yarıyı böyle bitirdik. Güzel ama yani atağımız yok. Hadi bakalım. Tabii ki getir reklamımı. Evet. Trendyol yine yapıyor şovunu. Şimdiye kadar maç iyiydi Rozier yeşil sahaların. İkinci yarıyı başlat. Ya bir iki atak yapayım bari. 10 kişi kaldım tamam da yani. Heh, Mane. Mane yazar abi oradan. Şöyle yazar abi. Şöyle çayımı koyayım. Adam abi atağımız yok. Şaka gibi. Atak yok.
Sonunda yani 1-0. Bir şey diyeyim mi? Kırmızı görmesem belki yenebilirdim ya. Valla bu çok kötü oldu abi. Bari berabere kalsaydım ya. Hatam yok ki abi. Aa, sarı kart gördük. Rodrigo hakemi çaresiz bırakıyor, sarı kart. Atak yok arkadaşlar. Sadece kart görüyoruz. <laughs> Hernandez. Bazen de böyle olabiliyor abi. Yani her maçı kazanacağız diye bir şey yok. 2-0. İyi bari çok atmasınlar da. Ama rövanşı kazanacağım. Ya daha yemeyelim abi ya. Daha yemeyelim. Rezil oluyoruz ya. Hadi. Allah, atmaya başladılar. 3-0. Of. Abi şaka mı? 4 olmasın ya. Tamamdır. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Çok kötü oldu ya. Artık yeter. Yeter artık. 4 yedik. Abi 4 yedik. Benim hatam ya. Uf, benim hatam abi. Çok agresifte kaldı ya. Uf. Kesinlikle utanç verici değil. Rakip antrenman kampına gitmiş. Utanç verici değil. Biz de antrenman kampına gitmiştik ama. Eriksen'e abi vallahi acayip moralim bozuldu ya. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok arkadaşlar yani. Liverpool puan kaybetmedi. Aramızdaki puan farkı 5'e çıktı. Bunlar birbiriyle maç yapacak ama. Oo, United. United. Rodrigo kaç maç yedin Rodrigo? Az ya abi lütfen ya. 4 maç ne abi? Rakibin ayağını kırmak neden? Allah'ım ya Rabbim ya. Ayak niye kırarsın ki? Arkadaşlar bir daha <laughs> bunu yapmayın. Size tavsiye olsun. Bu çok agresif yapmayın abi. Yani yeşilse yapın. Benim sarıydı. Yaptım görüyorsunuz. Bir daha yapmayın <laughs> arkadaşlar. Başka ne yapabilirim? 2 tane transfer yapmıştım maçın öncesinde. Neredeydi onlar? Eriksen'i aldım. Bir de Simon Kjaer'i aldım. Nerede Simon? Heh. Simon Kjaer'i aldım. 2 kırmızı kartlı Rodrigo ve Rodrigo. Rodrigo kardeşler. <laughs> Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Bu videoluk da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu arada şey yapacağım. Bir United'a bakalım. United Arap. Rashford, Martial. Tamam ya. United belki yenebiliriz arkadaşlar. Analiz atalım. Tamamdır. Bu video bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.